Kemeraltı'nda gizli kalmış bir etçi. Selim'de ızgara. Bir sakatat tabağı
Karışık sakatatımız.
karışık ve bir de karışık et tabağı yapıyorlar.
Bir porsiyon karışık et tabağı.
Buraya et severler bayılacak. Mekan küçük, lezzet kocaman. Kızlarağası Hanı'nın hemen girişinde. Gel böyle Bakır Medrese'den giriyoruz.
Böbrek var. Ciğer var. Uykuluk var.
Burası dokuz yüz iki sokak diye geçer Kirve. Sana bir tarif edeyim. Dümdüz gidiyorsun. Hemen elli metre falan sonra sağda.
Badem var. Billur var. Dalak var. Yürek var.
Unutma mekan ismi.
Selim'le ızgarada.
Abi biz o çobanın yediği karışık et tabağı ve karışık sakatat tabağı diyorsun. Kömürde olmadı mı?
Olmaz abi.
Selim'de. Gördün mü?
İzmir'de tek, tüm Türkiye'yi bekliyoruz. Afiyet olsun.
Şöyle bir karışık sakatat tabağı istedik Selim abiden. Şu ciğerin güzelliğine bakar mısın? Bu arada felaket iyi ya. Selim abi o kadar titiz ki et konusunda. Sabah kasaba gidiyor. Etleri kendisi alıyor geliyor. İzmir Kemeraltı'nda bunun benzeri yok. O kadar iyi. Abi ciğer çok iyi ya. Karışık et tabağı. Bak şimdi bunda pirzola var, bonfile var, et şişi var ve köfte var. Ben önce o kadar güzel ki. Bismillah. Oo. Bu ne abi ya? Ya Selim abi bu işi çok iyi yapıyor ya. Bismillah. Köfte de var. Sakatat tabağı da çok iyi ama et tabağı bende başka bir etki yarattı ya. Gizli kalmış lezzetler Gezgin Çoban'ın sayfasında diyorum. Selim abi mutlaka kaydedin, deneyin. Selamı söylemeyi unutmayın.